Esaret 175. Bölüm Fragman Analiz. Kızı herkesin hayatına kaldığı yerden devam ettiğini söyleyecektir. Perihan ise kızını öldürdüğünü, Hira'nın katil olduğunu hatırlayacaktır. Hira da duyduklarından sonra üzülecek, yaptığı şeylere kulak misafiri olacaktır. Her şeyi kötü tarafından hatırlayınca yıkılacaktır. Bu duydukları korkusunu artıracaktır. Eziyet eden kişinin o olduğunu hatırlayacaktır. Orhun ise Hira'ya hikayelerinin zor başladığını söylemiştir. Hira, Orhun'un ondan uzak durmasını isteyecektir. Hira duyduklarından sonra Orhun'a olan inancını kaybetmiş, eziyet edenin o olduğunu öğrenmiştir. Hatırladığını söyleyince Orhun korkacaktır. Hira Orhun'a yanından gitmesini söyleyecektir. Orhun ile Hira aşkı başlayamadan bitmiştir. Aralarındaki gerçekler aşklarının önüne geçecektir. Öğrendikleri Hira'nın aşkını bir kalemde silmesine neden olurken ikisi de bu duruma üzülecektir.